Benim bugün bahsedeceğim konu gebelik öncesi muayene. Bu benim için hakikaten de önemli bir muayene. Çünkü gebeliğin kendi zorluklarının haricinde gebelik döneminde rastladığımız problemler ve zorlukların önemli bir kısmı bu dönemdeki yapılacak muayeneyle büyük ölçüde azaltılmasıdır. İkincisi, gebelik döneminde sağlıklı bir şekilde gebeliğe başlamak çok önemli. Şimdi biz sağlık dediğimiz zaman ruh, beden ve zihin üçlüsüne çok önem veriyoruz. Yani bu dönemde yapacağımız bir muayenede sadece bedensel sorunlar değil, duygusal, ruhsal ve zihinsel problemleri de çözmüş olarak veya eksiklikler varsa takviyelerle çözüm bularak gebeliğe başlamak çok daha konforlu ve sağlıklı sonuçlar aldığımız gebelik süreçleriyle karşı karşıya bırakır bizi. O yüzden siz de bu ayrıcalıklardan yararlanmak isterseniz tarafımıza başvurabilirsiniz. Çünkü biz e, fonksiyonel tıp uygulamalarıyla e, daha çok kök nedenlere e, inerek bütüncül yaklaşımlarla bu dönemleri yönetmek istiyoruz.